BosphorusCup'ın ilk yıllarında bir sloganımız vardı: İstanbul yelken açıyor. Aradan 15 sene geçti, yepyeni bir sloganla karşınızdayız. İstanbul Rüzgarlar Tiyatrosu. İstanbul Boğazı İstanbul'un tam ortasında ve her zaman rüzgarı olan bir su birikintisi. Bazen kuzeyden, bazen güneyden bir rüzgar esiyor ve İstanbullular bunu aslında bütün gün hissediyorlar, seyrediyorlar. Bosphorus Cup'ta yarışan tekneler ise bu rüzgarlar sayesinde hareket ediyorlar ve bazen yarışı kazanıyorlar, biri kazanıyor, biri kaybediyor. Aslında bu büyük bir şov. 15 milyon İstanbullu'nun tam gözünün önünde rüzgarların şovu. Dolayısıyla Rüzgarlar Tiyatrosu adını verdik. Hep birlikte İstanbul'un rüzgarlarını izleyeceğiz bu sene. İstanbul Rüzgarlar Tiyatrosu'nda tabii başrolde İstanbul'un temel rüzgarları var. Bizim amacımız da BosphorusCup esnasında İstanbul'un güzel rüzgarlarını sevgili İstanbullulara daha yakından tanıtabilmek. İstanbul'un en çok bilinen, en çok rastlanan rüzgarı Poyraz'dır. Poyraz temel olarak kuzeyden eser, birazcık kuzeydoğudan 45 dereceden eser. Hafif serince bir rüzgar getirir. Sıcak yaz aylarında akşamüstü çıkar ve şehre bir ferahlık verir. Aynı zamanda İstanbul'da yerleşimin çok olduğu Bostancı gibi, Moda gibi yerlerde denizin üstünü dümdüz yapar. Çok güzel, çok huzurlu, çok ferah ve yüzyıllardır esen çok temel, güzel bir rüzgardır. İstanbul'un ikinci temel rüzgarı da Lodos diyebiliriz. Lodos aslında Lodos fırtınası. Dev dev dalgalar, sokaklara vuran sular ama hafif esen Lodos da vardır. Sıcak, yumuşak, pırıl pırıl bir sakin bir sabah rüzgarı. İstanbul'un güney sahillerine hafif dalga getirir. İstanbul'un ikinci en temel, en bilinen rüzgarı Lodos'tur diyebilirim.